Evet arkadaşlar, oyundan herkese merhabalar. Bugün hep birlikte Unturned oynuyoruz. Ee, artık Unturned resmi sürümü bu yeni sürüm. Ee, şöyle yenilikler geldi arkadaşlar. Şu Survivals bölümünde clothing var. Buradan kutular falan geliyor size. Oynadıkça kıyafetlerdi, şuydu buydu geliyor. Ben bir tane kutu geldi. Kutuyu sattım.
Bana da şey geldi. Bana sattı.
Hı. Evet, Berk'e sattım hatta. Yanımda bugün Berk de var. Arkadaşlar Shades, yani bizim gözlüklerimiz artık özel ürünlerden ki ben buna çok üzüldüm çünkü o gözlüklere bayılıyordum.
Ama şey, e, kendi satın alabiliyorsun galiba.
Ay.
Yani satın alabiliyorsun ama bayağı bir pahalı, üç lira mı?
Ha, çok pahalı abi. Ama hayır, özel versiyonları üç yüz lira, bir otuz kırk kuruşa, ay üç dört liraya da buldum ben onu. Yukon map'i var. Buna hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Sıkıntılı map. Hiç uğraşmak istemiyorum. P I'de gayet güzel eşyalarım var.
Radyo yap.
Ee, bugün size radyo modunu tanıtacağım.
Radyo yaptım diyeceksiniz sonra benim gibi, ben şu an yaptım mesela.
<laughs> Pekala, crafting. Ee, şöyle bir bakalım.
Ben bunu hemen evimin başucuna koyacağım. Sonra arabama koyacağım.
Ben düz arabama koyacağım. Bir tane yere koyacağım, bir tane arabama koyacağım. Şöyle bakalım. Hangi bölümden yapılıyor? Barikat.
Barikatlarda şey beş tane tahta.
Oha.
Ucuz değil mi?
Çok ucuz. Ama envanterde yer yok. Sıkıntı orada.
İki boş. Boş.
Bakalım. Ay abi o tahtaları alamam. Tamam, iki boşlukluk yer var da. Ya, yan değil mi iki boşlukluk?
Kemal açtım şu an radyoyu.
Şöyle bir kıralım biz bunu. Outdoor skill'im var mı benim? Aa, skill point'im de yok ki geliştireyim.
Abi radyodan neden ses gelmiyor?
Abi kazıklanmayalım şimdi. O kadar abone olduk.
Aa, radyodan ses gelmiyor bana.
Belki oyunun ayarlarından vardır. Ha, şunu alayım ben. Yok şimdi. İki tane odun mu tahta mı?
Beş tane.
Beş tane odun. Bir kamp ateşi kadar. İki, üç, dört. Tamamdır. Malzemelerimiz hazır. Barikatlar bölümü.
Gelmiyor.
Hah, işte radyo. Pekala. Dur. Abi inşallah bana gelir. Pekala, bir tane şöyle koyalım. Açalım. What? Lan kamp ateşinin tekstürlü versiyonu mu bu? What the fuck?
Evet öyle yapmışlar. Tekstürlü versiyon.
Hay ben böyle... Abi.
Kazıklandık.
Vallahi kazıklandık. Ka on dokuz mermi vardı lan bende. Nerede o on dokuz mermi? Tarayacağım çünkü.
Kazıklandık.
Neyse, daha büyük bir işkence yapacağım. Kaynak makinesi.
Sen bir bir bir
Biz o sesi duymak istiyorduk. Abi kazıklandık, bu ne ya?
Nasıl şimdi?
Ah! Dikenli beyzbol sopasıyla. Hemen de kırılıyor. Abi bu kadar dandik bir şey olamaz arkadaşlar. Yüklemeyin bu modu. Ciddi ciddi kazık. İbnenin evlatları kazık yapmışlar. Abi bu ne ya? O kadar da heveslendik şimdi. Herifler de ne güzel müzik çalıyor. Bizde hiçbir şey çalmıyor. Bu ne böyle ya? Haksızlık bu. Aa, çarpı yedilik dürbün buldum lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, ciddi söylüyorum, modu yüklemeyin. Ne olursa olsun bu modu yüklemeyin. Yok ya. Abone olduğunuzda değmiyor.
Abone olduysa
Abi gidiyorsun sen o kadar abone oluyorsun heriflere. Allah düşme. Allah tutun. Ne? Allah. Hı. Şunu bir tamir edeyim. Abi bu ne ya? Başlarım böyle yapacağınız işe ben. Arkadaşlar ciddi söylüyorum, modu yüklemeyin.
sadece bu büyük
Evet. O şerefsizlere inat. Pekala arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Herkese iyi günler, iyi oyunlar, hoşça kalın. Pekala.